Herkese merhaba arkadaşlar. Yani uzun bir zamandır yoktum. Şu anda geri geldim. Yani ne derler buna? Birileri dermiş ki mekan boşmuş. Söyleyin kral. <laughs> Alakası yok. Bugün arkadaşlar bugün ilave macera oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ilave macerada e, yeni iki macera geldi, ilave macera. Birinde parça veriyor, kristal parçası. Ötekinde arkadaşlar e, katalizör parçası veriyor. Yani Kaban bizi şaşırtmadı. Her ay yaptığı gibi bu ayda aynı benzer iki ilave macera getirdi. Yani normal hikaye macerasının yanında ekstra bir macera getirdi ve bu ilave macerada kadromu kuruyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şu anda ilk defa oynayacağım. Asa kullanarak oynuyoruz. Geçen ayki macera gibi arkadaşlar düşünün. Elimizde yeterli miktarda asa oldukça giriş yapacağız. Yani yola bakıyorum, S, Süpermen'in S'sini çizmişler sanki. Şöyle ilk karakterimiz Longshot. Hiçbir karosu yok gibi, sadece global karo-, karosu olduğundan dolayı hiç bakmıyorum bile. Direkt giriş pataküte girdim arkadaşlar. Bakalım Kaptan Amerika ile ne yapacağız? Bizi zorlayacak mı? Kötü kalp ya da iyi karma vesaire. İyi karma kötü karma mı? Neydi? Evet, bu ikisi kötü karmayı üzerimize verirse sıkıntı büyük. Bir L iki atarsa ne yapar? Bam. O yüzden mesela özellikle açmak istemiyorum. Neden? Geri kaçış yapıp el becerisi açtığım zaman etkisiz bırakacak. Bak kötü karmayı verdi üzerimize. Ah nasıl yedim be. Kötü karmayı verdiği için arkadaşlar etkisiz bıraktı bu arada. E biz ne açtık da etkisiz bıraktı? Ha doğru. Kaçış yaptığımız zaman isabet açıyoruz. Şöyle ooo temizinden L ikiyi patlattık. Yani ilave macerayı aslında şu anda bir bakıyorum da elimdeki kadro burayı çok çok rahat kaldırır diye düşünüyorum. Hani çok da zorlanmayı, zorlanacağımı da düşünmüyorum. Ee, bu arada uzun uzun bir süredir de çok böyle abanarak oynamıyorum ha. Bak bizi langır lungur indirebilir şu anda bu Kızıl Hulk. Bir de oyunda bir aksakla her ay bıktık ya. Yani şu, ben bunu dile getirmekten çok sıkıldım. Bu yüzden daha dile getirmek istemiyorum. Bakın arkadaşlar, normalde siper yaptığım halde adam saçma salak şekilde geldi bana vurdu. Hani el kaçış yapmada sıkıntılar var. Geri kaçıyorum mesela, bazı kere üzerine atlıyor. Ne, ne hikmetse şu ana kadar bir sıkıntı yok. Sadece bir siperde bir sıkıntı var. Onun harici bir sıkıntı yok. Şöyle bir L ikiye çok zamansız attım ya. İlk harekette kaçırdık. Olsun ama sıkıntı değil. iki üç bin vuracaktık. Şöyle bir ağır saldırı. Köstebek'le oynaması biraz sıkıntılı ve zor bir karakter olduğu için.
Şimdi bu mu, bu mu şeyin mumu ne ya? Ee, bu karakterin olayı şu, birazdan engellenemez, yok edilemez zımbırtı açtı bile. Daha demeye kalmadı, ölümsüz oldu bile. Şimdi aa, aa, wow, what is this? Aa, son anda yemin ederim o kanaması olmasa gelip saçma sapan şekilde dayak atacaktı bize. Bak gördünüz mü? Siperde ve geri çekmede sıkıntı var. Geri çekemiyorum. Adam geliyor bana vuruyor. Ya vallahi billahi her ay sürekli böyle bu tür saçma sapan gereksiz hatalardan sıkıldık arkadaşlar. Yani yıllardır oynayan bir oyuncuyum. Benim gibi yıllardır oynayanlar da vardır. Böyle saçma sapan dayak yediğin zaman çıldırıyorsun. Ben şu an tepkimi ortaya koyamıyorum açıkçası. beş tane de nörotoksini verdik. Bir söyleyeyim mi? Buranın muhabbeti bak bu arkadaş. Archangel'ı al abi, ilave maceraya gir. Ha bitti bak. on altı darbede indirdik ya. Bir tek oradaki ölümsüz Hulk'a karşı bir şey yapamazsın. O zehir bağışıktır. Baba hiper on, ondan sonra işte elinde ee, şey böyle <laughs> başka bir şey diyecektim ha. Nişaklı ne kadar karakter varsın şaklı. Aa, sağlam oynarsın yani, onu demek istiyorum. Bu yüzden yani çok dert etmeyin ya. Vallahi billahi yani. Evet. Aa, what is this? Neyse biraz dur. Düz vuruşlarla kanamı vermeyi deniyorum. Kanamıyordu. Kanamıyordu. Lütfen kan. Evet çok güzel kanadı şu anda. L bir at. L bir at. Hop. Hop. Ağır saldırı çok güzel. L bir at çok güzel. Bir daha güzel kanama verdik. Şu anda bloğuma bir kere bile dokunursa dedim ki daha gerek yok zaten. İki tane nörotoksini verdik. L bir at. L bire attı. Sözümü çok iyi dinliyor ya. Bak arkadaşlar buranın olayı Archangel. Aa bak gördünüz mü? Ağır saldırıyı yiyecekti yine. Geri çekmede sıkıntı var arkadaşlar. Bak size söylüyorum. Hakikaten geri çekmede sıkıntı var. Yani ben çekiyorum gelmiyor. Şimdi bu Hitmonkey'e karşı şöyle söyleyeyim, şimdi ağır saldırı yapamam. Kanama, e, daha doğrusu kaçış yapar, öfkelenir falan fistan. Bu yüzden düz darbelerle dövüşeceğim. Umarım kanamayı bir an önce verir. altı yıldız Archangel'ım olmasını ister miyim? Gerçekten isterim. Ha, çok bir esprisi yok arkadaşlar bu şeyin ama ilave maceranın, ama Archangel altı yıldız her türlü iş görür be. Bak arkadaşlar L bir attık. Aa çok iyi. Aman Allah'ım sakın. O kaçış yapıyormuş. Kaçış yapıyormuş. Maymuna bak sen. Kaçış yapıyormuş. L bir at. Sersemledi. Bir ağır saldırı çok iyi be.
Arkadaşlar buranın olayı gerçekten Archangel. Bakın son kaç karakterdir? üç karakterdir. Pataküte'nin, aa bak Deadpool'u X, X-Force nereden çıktı? Deadpool'u da Archangel'a çok rahat şekilde keseceğim. Şimdi iyi dinleyin bak. İzleyin daha doğrusu, ne dinleyin. Vallahi amatörleştik ya. İnsan bir hafta ara verince demek ki videolarda amatörleşiyor mu nedir? Evet, üç tane nörotoksini verdik. bin beş yüz bin beş yüz eriyor bak. Şöyle güzel. Bir ağır saldırı daha. Çok güzel oynuyor. L biri patlattık. Evet, bir ağır saldırı daha bitmiştir. Olay budur. Finish. Kestik. Ya korkumdan yemin ederim var ya, sürekli olarak geri kaçış yapıyorum. Normalde o kadar geri kaçış yapmam ama korkumdan o kadar geri kaçış yaptım ki az önce çat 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 şekilde. Aa, geldik buna. Bak ben bu karakteri çok sevmiyorum, cezalandırıcıyı. Şunun L birinden ya sınırsız antrenman yapma gibi bir olanak sağlasalar gerçekten biz de rahatlayabiliriz aslında var ya. Şöyle bir ağır saldırı daha. Güzel. Şöyle bir daha bir L üç patlatalım. yüzde yirmi bonusu da tutturduk. Bakalım kaç K vuracak. Oo, güzel bir hasar mı geliyor? Güzel bir hasar mı geliyor? Aa, çok güzel. elli bin. elli bin mi? Aa, kırk üç bin ya. Ya baba, şu baba Hiper ona bir şey bak vurmadı, gördünüz mü? Baba Hiper ona bir aa, aa bak geri kaçmıyor. Vallahi sinirlendim ya. Buff gelmesi lazım bu karaktere. Aa, yaktık bittik zaten. Gereksiz yere darbe yedi. Bak bu baba Hiper'ın darbe yiyince canım sıkılıyor arkadaş. Yememesi lazım yani. Geldik şu anda bak kayıpsız gidiyoruz. Rahat da oynuyorum ha. Darbe yesek de yani boynumuz bükülmeden gidiyoruz yolda. Ama can sıkıcı işte. Böyle olmasını sevmiyorum. Şöyle bir ağır saldırı sekiz K vurdu. Ustalığımı, ustalığımı mı düzeltsem nedir ya? Vurmuyor arkadaş. sekiz K vuruyoruz ama istediğim bir şöyle atkınlığı verdi. L biri attık. Güzel. Şu anda asla engellenemem. A, A çok güzel. Yakma bağışık mıydı bu karakter? Aa bak sen. Bak bak kaçmadı. Aa, ikinci harekette kaçmadı işte. Sinirim bozuyor işte. Kaçmayınca sinirlerimiz bozuluyor. L üç belki iner ha. Bakarsın yüzde kırkı vurur. Hop, vurmadı. Güzel bir hasarı gördük yine de.
Ya Allah rızası için şöyle bir ağır saldırı. yedi K vurdu lan, gördünüz mü? <laughs> Kritik vuruş değil de ha. Saldırı bazlı vuruşta yedi K'yı gördük. Son karakter Baba Hiperon'un şovunu izleyin şimdi. Bak biraz keyfimiz yerine gelsin ya. Oynayalım Baba Hiperon'la, keyfimiz yerine gelsin. Geliyor geliyor Baba Hiperon geliyor. Şimdi ağır saldırıyı yaptık. Bam. Bir daha gel. Kanka bak ben atlamıyorum ya. Ben atlamıyorum üstüne. Kendisi orta saldırı yapıyor. Sinir bozukluğu nedeni ya. Şöyle bir ağır saldırı daha. Ağır saldırıları depoluyoruz. Bir ağır saldırı daha. Oğlum ne biçim bir zırhı var lan bunun bak. Gerçekten işlemiyor ha, farkında mısınız? Savaş makinesine. Ha bak vurmuyor. O kadar hiddet açmışım. Aa vurmadı. Yani minimum bir elli K'yı görürüz dedik, vurmadı. Yenilenme açalım. yüzde yüz canla. Evet. E, bu dakikadan sonra herhalde ölmeyi düşünür. Bak gördünüz mü? Allah Allah ya sabır ya Rabbül Alemin. Sakın. Şöyle bir L biri patlatalım. Hadi ya. Çok az yaktı ya. Çok az yaktı. Bastırmanı başlarım ha. Bastırma sucuk. Konya'da görüşürük. Konya mıydı? Afyon'du la o. Evet kestik. Arkadaşlar. Allah'tan kestim ha. Vallahi billahi. Tam böyle şu Herkül'le dövüşüyorum. Geri zekalı Vodafone aradı. Bak ben size bunun nasıl dövüştüğünü göstereceğim. Yani e, yükleri topladığı zaman sıkıntı yaşıyorsunuz. Sadece bak darbe yiyeceğim burada. Bırakıyorum mesela. Bırakacağım. Gelsin biraz vursun. Biraz nasıl dövüştüğünü görün. Çok bir esprisi yok. Odin'in soymuş halini düşünün. Kıyafetsiz hali Odin'in. Herkül yapmışlar. Sakat gibi geliyor. Bak şimdi gelişe bak. İyi bakın gelişe bakın. Allah aşkına bu nasıl bir geliş ya? Seni buraya gömeceğim mi diyor. Ne diyor? <laughs> Oo, her vuruş yaptıkça bu arada yenilenme yapıyor. Biraz dövelim bunu. Evet. Şey, yumruklaşma karosu olduğundan dolayı zayıflatıcı da veremiyoruz. Bakın yani dalga geçsem çok rahat şekilde oynar döverim. Bu yüzden merak ediyorum. Şöyle bir dövelim. Vursun. Gördüğünüz gibi sağlam vuruyor yani eğer yakalarsa. Ama mesela oynarsanız çok da ben zorlanacağınızı sanmıyorum.
Yani keşke o ilk dövüşü Doktor Doom'la yaptım, ben tek atarım diye düşünüyordum. Sonra bir anda zırt diye telefon çaldı. Kayıt durunca mecburen ölmek zorunda kaldım size göstermek adına. Aman tövbe tövbe, babayı peronu kesti lan bu arada biz konuşurken. Evet, Archangel'a kaldık. Bakın şimdi biraz e, rehavete kapıldık. Biraz oynayalım. Oğlum ne ara kesti le o kadar hızlı bir şekilde. Bağışıklık. Burada bağışıklık deme sebebi ne? Yetenek isabetine karşı bağışık Archangel. Aa, bak gördünüz mü? Özel, daha doğrusu ağır saldırıda çift hareket yapıyor. Şu kızdırmayı yaptığı zaman arkadaşlar bağışık. Haberiniz olsun. Kızdır, sizi kızdırırsa gerçek duyuyu da açtı. Güzel bir özel saldırı yaptı. Yakalasaydı bizi var ya, başarı tamamlandı diyor. Bitti yani. Bu dakikadan sonra bak gördüğünüz gibi engellenemez, yok edilemez oldu. Uzun süreli de bir yok edilemez süresi var bak. Bizi yakalasa finish. Kestik. Yani çok aman aman böyle indiremem diyebileceğiniz bir karakter değil ya. Vallahi elimi vicdanıma koydum. Zaten altı üstü bir oyun. Gördüğünüz gibi verilen parçalar ortada. Şurada da bir kristal parçası veriyor. Geçen ayki gibi biriktireceksiniz. Ondan da kristalden işte karakter çıkarmaya çalışıyor. Her zamanki muhabbet. Aynı yani. Değişen hiçbir şey yok. Şu Chavez Antenias Contents diye, Amerika Chavez diye bir karakter de saçma ya. Ben onu var ya yemin ederim şey sandım ha ilk gördüğümde. Dedim ki herhalde bu Kamala'nın ablası falan, dezzesi kızı falan sandım. Ama işte Chavez Amerika, Santos Chavez'miş. <laughs> Şimdi bu asa bir tane daha var. İsterseniz katalizör bölümüne, isterseniz kristal bölümüne gidebilirsiniz. Ben kristal bölümüne tekrardan giriyorum arkadaşlar. Hani bir kere daha oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aynı karakterler, aynı şekilde yol. Bu şekilde sonda Herkül mevcut. Yani dümdüz gidebilirsiniz. Macerayı sonlandırdığınız zaman eğer ki oynamadan çıkarsanız alamazsınız ödülleri. Bugünlük de benden bu kadar. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Kestik. Video bitti. <laughs>